Evet, merhaba yeniden. Enzimlerin çalışmasına etki eden faktörlerle birlikteyiz. Arkadaşlar öncelikle sıcaklık. Enzimler protein yapıda olduğu için proteinlerin etkilendiği bütün faktörlerden etkilenirler. Bu yüzden sıcaklık değişimlerinden de etkilenirler. Enzimin en iyi çalışabildiği sıcaklık optimum sıcaklıktır. Örneğin şurası bu enzim için optimum sıcaklık. Baktığınız zaman sıfır derecede tepkime yok. Tepkime hızınız sıfırda. Neden? Çünkü sıfır derece ve altında tepkimeler çalışmaz. Sadece durur arkadaşlar. Dikkat. sıfır derece ve altında enzimler sadece dururlar, çalışamazlar. Enzimi e, ortamı ısıtmaya başladım. Enzimim çalışmaya başladı. Tepkime hızım arttı. otuz yedi derecelerden sonra artık yüksek sıcaklıkta enzimin protein yapısı denatüre olduğu için, bozulduğu için ne olacak? Artık tamamen bozulacak ve tepkime gerçekleşmeyecek. Yüksek sıcaklıkta tamamen bozulur enzim. Yani bir daha onu çalıştıramayız. altmış yetmiş dereceden aldığımız enzimi oda sıcaklığına getirirsek çalışamaz çünkü bozuldu. Ama sıfır dereceden aldığınız enzimi oda sıcaklığına getirin, çalışır. Çünkü sıfır derecede sadece duruyor. O zaman enzimin çalışabildiği en uygun sıcaklık değerine optimum sıcak sıcaklık dedik. Soğuk ortamlarda enzimler inaktif yani pasif olduğu için besinler dondurularak bozulmadan saklanabilir. Difrizde, derin dondurucularda e, ekmeği koyun, iki ay sonra çıkardığınızda çözüldüğünde ilk günkü tazeliğiyle tüketirsiniz. Çünkü bozulmasını sağlayan, bozulmasına neden olan enzimler sıfır derecede çalışmadılar. Enzim ilk gün, e, besin ilk günkü tazeliğinde kaldı. Birçok enzim soğukta aktivite göstermese de yapıları bozulmaz. Soğukta bekletilen bir enzim ısıtıldığında yeniden çalışmaya başlar. Yüksek sıcaklık ise enzimlerin protein kısmını denatüre olur eder. Bundan dolayı ısıtılarak bozulmuş bir enzim uygun sıcaklığa getirilse bile çalışmaz. pH'a bakalım. Her enzimin en iyi çalıştığı optimum bir pH değeri vardır. Örneğin pepsin enzimi için bakın en iyi çalıştığı pH değeri iki. Amilaz enziminin en iyi çalıştığı pH nötrler yediler. Tripsin enzimi için sekiz ile dokuz arası yani bazik ortamda çalışabilir. Optimum çalışabildiği uygun bir pH değeri vardır. Uygun olmayan pH'da yine enzimin yapısını bozar. Tıpkı yüksek sıcaklık gibi bir daha çalıştıramayız arkadaşlar. Enzimin yapısı denatüre olur, bozulur. Enzim substrat miktarı ilişkisine bakalım. Enzim substrata etki edecek. Her ikisinin de miktarı yeterliyse, sınırsız varsa elimizde enzim substrata sürekli etki eder ve tepkime hızınız sürekli artar.
Enzim sınırlıyken substratı arttırıyorsam e ne olacak? Enzim sınırlı olduğu için önce tekrar tekrar kullanıldı, substratı etki etti artan bir hızla. Sonra etki etmeye devam ediyor çünkü enzimler tekrar tekrar kullanılabilirler. Ama bu noktada enzim substrata doyar. Enzim substrat doygunluğu olur ve arkadaşlar tepkimeniz artık sabit hızla gider. Buraya baktığımızda yeterli e, enzimim var ama sınırlı substratım var. Yeterli enzim sınırlı substrat varken enzim istediği kadar sınırsız olsun. Etki edeceğimiz madde bir süre sonra bitecek, substrat sınırlı. Arttırdı, arttırdı tepkimeyi. Bir yerden sonra artık substratım azalmaya başladı. Tepkime hızım da azalıyor. Substrat bittiğinde artık tepkime de, tepkime hızı da sıfıra inmiş olur. Substrat bittiğinde artık tepkime tabii ki gerçekleşemez. Substrat yüzeyine bakalım. Enzimler substrata yüzeyden etki ederler. Bu yüzden ne kadar yüzeyi genişletirsek enzim etkinliği ve tepkime hızı da o kadar artar. Besini çok çiğnemeniz daha hızlı sindirmenize sebep olur. Neden? Çünkü yüzeyini genişletiyorsunuz. Bu yüzden sindirim enzimlerinin etkinliği artıyor ve daha hızlı sindiriyorsunuz. Substrat yüzeyi arttıkça tepkime hızınız da ne olacak? Artacak dedik. Devam edelim. Suya bakalım. yüzde on beşin altında bulunan ortamda enzimler çalışamaz. Su eğer yüzde on beşin altındaysa bu enzimler çalışamıyor arkadaşlar. Ee, neden tohum çimlenmiyor? Çünkü tohumun çimlenmesini sağlayacak enzimler su olmadığı için çalışamıyorlar. Meyve ve sebzeleri kurutarak saklamamız, reçel ve balın uzun süre bozulmadan korunabilmesi, bunların arkadaşlar su oranı düşük olduğu için uzun süre bozulmadan dayanabilirler. O zaman grafiğimize bakalım. yüzde on beşin altında tepkime hızı hiç yok. yüzde on beşin üzerinde tepkime hızınız artmış ve sonra sabit devam etmiş. Aktivatör, enzim etkinliğini hızlandıran maddeler. Örneğin tripsinojenin aktifleşmesi için sonunda jen var, inaktif. İnce bağırsaktan enterokinaz salgılanır. Enterokinaz tripsinojeni aktifleştirir. Midedeki pepsinojeni aktifleştiren de hidroklorik asittir. Aktivatör, enzim etkinliğini hızlandıran maddeler. İnhibitör ise enzim etkinliğini durduran, gerileten maddeler. Civa, siyanür, kurşun gibi ağır metaller örneğin inhibitördür. İnhibitörler iki şekilde etki ederler.
Substratı taklit edip enzimin aktif bölgesine bağlanır ve substratın bağlanmasını önler. Bakın mesela şu benim enzimim olsun. Bu substrat gelecek buraya bağlanacaktı. Bu substrat bu enzim. Enzim substrata bağlanacakken substratı taklit eden bir inhibitör. Bu inhibitörüm geldi buraya bağlandı. E şimdi bu substrat bu enzime bağlanabilir mi? Hayır, çünkü inhibitör var onun yerinde. Dolayısıyla tepkime gerçekleşemez. Bu birinci yolumuz. İkincide ise enzim e, yine etkiyi edemeyecek. Yine tepkimeyi gerçekleştiremeyecek. Neden? Yine substrat enzime bağlanamayacak. Onun da olayı şu. Şimdi enzimim şuydu. Enzimim bu. Enzimin aktif bölgesi bu şekilde. Yine substratım bu. Bu durumdayken substrat enzime bağlanabilir, tepkime gerçekleşebilir. İnhibitör gelip enzimin aktif bölgesi dışında başka bir bölgeye bağlandı. Buraya bağlandığı zaman inhibitör enzimin aktif bölgesinin şeklini değiştirdi. Artık bu substratla bu yüzey uyumlu olmadığı için yine tepkime gerçekleşemez. Eğer doğrudan aktif bölgeye bağlanıyorsa bu şekildeki gibi kompetitif inhibitör diyoruz. Eğer aktif bölge dışında bir yere bağlanıp da aktif bölgenin şeklini değiştiriyorsa kompetitif olmayan inhibitör diyoruz. Arkadaşlar bu isimleri bilmenize gerek yok. Sorular e, bununla ilgili soru geleceği zaman size kompetitif inhibitör budur, kompetitif olmayan inhibitör budur. Buna bağlı olarak sorunun öncüllerini yorumlatır. İsimlere gerek yok ama mekanizmaları lütfen bilelim. Eğer kompetitif olmayan bir inhibitör varsa ortamda, aktif bölgenin şekli değişmiş ve substrat enzime bu yüzden bağlanamamışsa, yani ikinci durumda substrat miktarını arttırarak tepkimeyi tekrar gerçekleştirebiliriz. Yani bu olay geri dönüşebilir. Ama bu olay aktif bölgeye substrat bağlanmışsa birinci yol geri dönüşümsüz arkadaşlar. Peki. Son ürün birikimi ne demek? Son ürün birikimi enzim etkinliğini durdurur. Canlılarda fermentasyon sonucu üretilen etil alkolün fazlası canlıda metabolik bozulmalara yol açmaktadır. Son ürün birikimi de olumsuz bir durum enzim çalışmasında. Şimdi iki tane soru örneğim var. Pür dikkat, full dikkat, bu iki soru arasındaki farkı dinliyorsunuz. Önemli, karşınıza gelecek. Şimdi arkadaşlar proteaz, protein sindiren enzimler. Enzimler iki yüzer mililitre eşit verilmiş. Karaciğer yüz gram eşit verilmiş. Bunda kıymışız, bunda parça, bunda bütün karaciğer var. Şimdi biz neyi biliyoruz? Enzim substrata yüzeyden etki eder. Karaciğer protein yapı, proteaz karaciğerin proteinini amino asitlere sindirecek.
Tepkime hızı nasıl olur? Substrat yüzeyi arttıkça tepkime hızı artar. O zaman substrat yüzeyi en fazla kıyılmış da. Tepkime hızı üç, iki, bir diyoruz. Nedeni ne bunun? Substrat yüzeyi daha fazla olduğu için üçüncüde ne oldu? Tepkimeniz daha hızlı oldu. İkinciye bakalım. İkinci örneğimize bakalım. iki yüzer milim H iki O iki hidrojen peroksit vermişim. Yine kıyılmış parça ve bütün karaciğerlerim var yüzer gram. Şimdi arkadaşlar karaciğerdeki katalaz enzimi, karaciğerdeki katalaz enzimi bizim metabolizmamız sonucu açığa çıkan atık bir madde olan H iki O ikiyi H iki O artı oksijene ayrıştırır. Kim yapıyor bunu? Karaciğer yapıyor. Burada kim enzim kim substrattı? Proteaz enzimdi, karaciğer substrattı. Buraya bakın. Burada kim enzim kim substrat? Karaciğerdeki katalaz diyorum. Yani karaciğer enzim oldu. H iki O iki ne oldu? Substrat oldu. Şimdi tepkime hızı yine üç iki bir. Ama sebebi substrat yüzeyinin artışı değil. Bu sefer karaciğer substrat değil çünkü. Enzim. Peki nedeni ne arkadaşlar? Nedeni kıydığımız için karaciğeri daha fazla enzim açığa çıktı. Daha fazla enzim açığa çıktığı için çalışarak daha hızlı H iki O ikiyi parçalamış oldu. Daha fazla enzim açığa çıkar. Üçüncü deney tüpünde. Bu yüzden enzim substrata daha çok etki eder. Dikkat et, ikinci örnekte substrat yüzeyi artmıyor. Çünkü karaciğer substrat değil enzim. Peki burada şöyle sorsaydı. Bu işte birinci öncülü olsun sorunun. Ee, ikinci öncülde şöyle desin. Birim zamanda, birim zamanda oluşan ürün miktarı. Birim zamanda oluşan ürün miktarı. Arkadaşlar birim zaman diyorsa sana hız soruyor adam. Hangisi daha hızlıydı? üç, sonra iki, sonra bir. Birim zamanda oluşan ürün üç, iki, bir olacak. Birim zamanda değil de deney sonunda, tepkime sonunda oluşan ürün miktarı sorulursa substrata bak hemen. Eğer substratların eşitse oluşan ürün de tepkime sonunda eşit olacaktır. Yani deney sonunda oluşan ürün bir eşit, iki eşit, üç. Deney sonunda ve birim zamanda kelimelerine dikkat ediyoruz. İkisi arasındaki farkı anlayalım lütfen, karşınıza gelir.
Enzimleri de böylece bitirmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Enzimlerle ilgili bol soru çözün. Bol tekrar yapın. Hep tekrar, çok tekrar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.